Dondurma büyük küçük herkes tarafından sevilerek tüketiliyor. Ama uzmanlar evde yapılan dondurmanın daha sağlıklı olduğunu söylüyor. İşte hazırlaması kolay ev dondurması tarifi.
Kavunlu, muzlu, çilekli, çeşit de çok, tarif de. Evde sağlıklı dondurmalar yapmak mümkün.
Kavurucu yaz sıcaklarında akla ilk gelen lezzetlerden biri de buz gibi bir dondurma. Herkes tarafından severek yeniliyor. Bugün evde besleyiciliğini artırarak sağlıklı bir dondurma nasıl yapılır bunu öğreneceğiz.
Gerekli malzemelerimiz muz kullanacağız biz. Bir tane muzumuz var, 2 yemek kaşığı kadar sütümüz var ve içerisine isterseniz ceviz, isterseniz badem, isterseniz fındık tercih edebilirsiniz. Çiğ olmasını istiyoruz biz. İsterseniz kuvertür ilave edebilirsiniz.
Blender'a önce muz, ardından süt ekleniyor. İyice karıştırıldıktan sonra kalıplara dökülüyor. Püf noktası muzların önceden dondurulmasında.
Evinizde illa bunun olması şart değil. Ne yapabilirsiniz? Evinizde bir kağıt bardağın içerisinde bunu koyabilirsiniz. İçerisine başka bir çubuk ilave edebilirsiniz. Mangal çubuklarından da olabilir. Vakti olmayanlar için hemen pratik bir şekilde ben kalıplarla uğraşmak istemiyorum diyenlere hemen kendi evlerinde bulunmuş olan bir kapla bunu değerlendirmeye alabilirler.
Lezzetli karışım hazır. Sıra buzluğa koymakta. 3 ila 4 saat sonra dondurma hazır.
Dondurma 3-4 saat buzdolabında bekledi. Hemen şöyle kıvamını da size gösterelim. İçerisinde muz yerine başka meyveler ekleyerek de çeşitlendirebilirsiniz. Peki şimdiki aşama nedir?
Şimdi en güzel aşama servis aşamasına geçmiş olacağız. Yine dondurma aparatı ile birlikte kavunumuzun içerisinde bir servisi göstermek istedik. Şöyle biraz ceviz koyalım isterseniz. Fındık da ilave edelim. Hem gözümüze hem gönlümüze hitap eden güzel bir tatlı olmuş oluyor.
Dondurmayı külahsız yemek daha sağlıklı. İster kavun içinde, ister çikolata kaplayıp çubukla sunum yapabilirsiniz. Ancak porsiyonlara dikkat.
Sadeden 2 top, meyve yediğimiz zaman bir top olarak değerlendirme yapabiliriz. Ama eğer meyveyi yemeyeceğim ben, ara öğünde meyve ve süt hakkım vardı, bunun yerine dondurma yemek istiyorum diyenler varsa 2 top dondurma olarak değerlendirme yapabilirler.
Yoğurt, salep ve kremayla dondurmayı çeşitlendirmek mümkün. Ancak rafine şeker önerilmiyor. Şekerini meyveden alan dondurma tam bir vitamin kaynağı oluyor.
İçerisinde triptofan var, kalsiyum var, fosfor var ve içerisinde bir sürü vitamin ve mineral var. O nedenle oldukça bizim için önemli. Muhakkak olması gerekiyor. Hatta zayıflamak isteyen kişiler için de biz tavsiye ediyoruz.